Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karanlığı aydınlatan güneş gibi sözlerini yaymak her Müslümanın görevidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine dikkat çekmek ve buyruğunu tutmak her ümmet için lüzumludur. Zira ahir zaman diye nitelendirilen içinde bulunduğumuz şu kötü zamanın şerrinden, bilhassa şeytanın ve nefsin beraberce müminlere kurduğu tuzaklarından kurtulmanın tek yolu da ancak onun hadislerini takip ve bunlarla amel etmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Kıyamet gününde bana insanların en yakını olanları ve şefaatime hak kazananları en çok üzerime salavat getirenlerdir.